Sen deseydin.
Evet.
Niye? Karşıma çıkma cesaretini gösterdin ve aynı sahneyi paylaştın.
Karşına çıkacak adam ben ilk hafta hatırlıyor musun?
Ben ama
Bana yorum yapacak adamın benden üstün olması lazım diyordum.
Ben onu bilmem de ben söyledim yani.
Benim sana karşına
Abi benim bir yeteneğim.
Özlem'e de söyledim, kaplumbağa senin olman lazım dedim.
Şimdi
Ben hızlı yapacağım diye iddia ediyor muyum?
Şimdi gerçi şu an senden hızlı yap. Yok, etmiyorsun.
Ben güzel yaparak, zamanımı güzel kullanarak yapacağım.
Yani yani en yavaşı oydu.
Bunun gibi en hızlısıyım deyip en son saçı bırakmıyorum. Niye? Bir beklentiye girdik biz sen öyle deyince.
Ferit.
Bugün benden istediğin bir makyaj var mı canım?
Ben dün istediğim neyse onu sürdürüyorum. Hangisi birikti bilmiyorum ama onu kullanmayın.
Ne istiyorsun? Tamam. Yok yani şey göz rengin olarak istediğin bir model var mı?
Ha, yok, sadece dediğim gibi dudaklarımı arka planda bırakmazsanız yüzümün zayıf olan yerini daha güçlü göstermiş olursunuz. Daha iyi görüneceğime inanıyorum.
Tamam canım. Bugün senin istediğini yapacağım dün kolaydan sonra.
Süper, orta yolu bulduğumuzu sevindim.
Evet.
Size yaptığım bu makyaj sizin stilinize ve tarzınıza çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ve renkler de zaten size çok yakışıyor. Kahverengi zaten çok değişik bir stiliniz var. Ben de ona yakın makyaj yapmaya çalışıyorum. Biraz kontur yapıyorum. Bu makyajı zaten ben Manhattan'da yapmıştım 5 yıl önce.
Tamam.
Ve şu an makyaj çıktığı için de çok mutluyum. Ve size çok yakışıyor ve ayrıcalığınız olduğu için aynı zamanda size gözlükle makyaj yapıyorum. Bu da bizim farkımız herhalde. Bakın.
Bir şey söyleyebilir miyim Can Bey?
Lütfen.
Kaçıncı gün yarışmacıyım?
Şaka gibisin Can ya.
Yani 4 gündür yarışıyorum.
Gözlükle makyaj yapmak nedir?
İlk defa bu kadar istekli bir makyaj yaptım. O yüzden susuyorum. Yani gerçekten çok güzel makyaj yaptınız. İlk defa susarak ve isteyerek bir makyaj yaptınız.
Bakın ben Türkiye'nin değil dünyanın en iyisiyim.
Ama 4. günüm bugün. Ben o yüzden konuşmak istemiyorum. Devam edelim de sonra yorum yapacağım.
Teşekkür ederim. Ve bu makyajla her yere gidebilirsiniz zaten. Özel bir event, parti, defile. Yani sizin stilinize zaten uygun. Seyircilerimiz de baktığı zaman diğer makyajlara zaten bakmasınlar. Gözleri bozulur. Yani bu kadar. Size çok yakışıyor. Rica ederim.
Saadet Hanım, bugün makyaja başladınız.
Evet, çok mutluyum şu anda. Mankenimle de anlaştım dünkünden sonra.
Anlaşabildiniz mi?
Evet, anlaştık.
Makyaj çeşitleri var mı sizce?
Bence var. Sizce?
Kaç çeşit makyaj var mesela?
Yani kaç çeşidini söyleyemem size şu anda ama yani her çeşit makyaj olabilir aslında.
Her çeşit derken biraz açar mısınız?
Yani düğün makyajı, şov makyajı hani sayıyoruz ya buralarda yapıyoruz da biliyorsunuz.
Mesela strobing makyajı biliyor musunuz?
Bence var. Ne makyajı?
Strobing.
Yok, duymadım. Biraz siz anlatırsanız ben de
Siz anlatır mısınız biraz? Dinleyebilir miyiz?
Evet.
öğrenmek isterim.
Strobing makyaj yüzün komple aydınlık olan bir makyaj şeklidir. Mesela dün Alev'in yaptığı makyaj strobing makyaja yakındı.
Ha, dün Alev'in yaptı, evet.
Ve siz o makyajı bu makyajla nereye gidebilirsiniz diye düşünüyorum dediniz.
Evet.
Yurt dışındaki yaşayan ünlüler diyeyim, o makyajı günlük hayatında kullanıyor.
Biz yurt dışında yaşamıyoruz ama şu anda.
Yurt dışında yaşamıyoruz ama mesela yurt dışında ne yapılıyorsa biz de onu yapmaya çalışıyoruz yani.
Ha.
Can ne yaptın, gözü kapalı, bir gözü kapalı, Bir gözlüklü.
Aynen. Can.
Seni duyamıyorum.
Gözlüklü makyaj yapıyor. Ben de anlamadım.
Yani hiçbir şey göremiyorum ben orada. Sen ne yaptın oraya?
Ne yaptı? Bir şey
Hiçbir şey yok. Aynı olduğun gibisin.
Bir şey ya.
Hiçbir şey yok.
Uğraştı ama ilk defa bir şeyler
uğraşmış da boşuna uğraşmış.
Gerçekten.
Ya.
Boşuna uğraşmış.
Hayır.
Son 3 dakika. Lütfen devam edin bence.
Evet.
Sonra bakarsınız birbirinize.
Ya bu hafta yani yeni yarışmacılar bekliyorum.
Zaten merak ediyorum modellerle.
Gidin de sizden gerçekten yani.
Benden de mi?
Hayır, sizin bugün doğum gününüz.
Teşekkür ederim.
Tekrar doğum gününüz kutlu olsun. Happy birthday.
Thank you. Güzel yaptın mı? Gözlüklerini çıkarıp bakar mısın?
Ben gözlüklerimi çıkarırsam nasıl dayanırım buraya?
Wow. Ben şu andan 5 verdim Özgem. <laughs> İşte böyle mutlu oldum. Bravo.
Bugün çok özel bir gün benim için. Çok mutluyum.
Neden?
İlerleyen saatlerde göreceksiniz. Derin bir mutluluk yaşıyorum yıllar sonra.
Ne oldu?
Sürpriz.
Ama söyle biraz ipucu.
Sürprizin sürpriz söylenir mi?
Çatlarım. Vallahi çatlarım.
Söylenmez.
Çatlarım.
Özlem bitti mi?
Bitmek üzere kirpik takıyorum.
Oo.
Hadi Can, 2 dakika kaldı hadi. Bitti mi Can? Bitti mi?